Sayın Çakırözer.
Teşekkür ederim Sayın Başkan. Eskişehir Şeker Fabrikamızda 121 geçici işçi kardeşimiz bugün ve yarın çıkışları verilmektedir. Diğer şeker fabrikalarımızla birlikte toplam 2850 emekçimiz işsiz kalacak. Devlet Demiryolları, Köy Hizmetleri, Çaykur, Tarım ve Orman İşletmeleri de katıldığında 23 bin yurttaşımız 6 ay boyunca işsiz kalacak. Bunlar arasında 30-35 yıldır geçici işçi olarak çalışanlar var. Sırf bu yüzden 5400 iş gününü tamamlayamadıkları için emeklilik hakkı dahi kazanamıyorlar. Öte yandan fabrikalarımızda yapılacak işler var. Bakım, onarım, revizyon devam etmekte. İşin ilginç tarafı geçici işçilerden boşalacak kadrolara gerekli emek ihtiyacı için taşeron hizmet alımı yapılmaktadır. Bu yüzden bir an evvel 5620 sayılı yasanın mecliste düzenlenerek bu geçici işçi kardeşlerimizin çalışma sürelerinin önünün açılması gerekmektedir. Hükümetin bu konuda bir çalışması var mıdır? Teşekkür ederim.